Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün setimizin üzerinde bulunan enkoder modülümüzü ve enkoderimizi inceleyeceğiz. Bir brief vereceğiz, bir giriş yapacağız. Sonrasında ise bir uygulamamı göstereceğiz ve çalıştığına dair de videosunu gösterip bitireceğiz. Şimdi öncelikle setimizin üzerinde bulunan enkodere bir bakalım. Şimdi bu kısımda bir incremental enkoderimiz mevcut. Alt tarafta ise son modülümüz, enkoder modülümüz. Ve kablolamasına baktığımız zaman ilk 4 kanalını kullanmışız. Nedenini de birazdan açıklayacağız. Kanal yapısında biz 0. pinine IV5'i, 1. pinine 0 voltu, 2. pinine IV6'yı ve 3. pinine ise 0 voltu girmişiz. Bunların ne anlama geldiğini birazdan göstereceğim. Şimdi bu kısımda internet üzerine direkt tarayıcıya GT5112 yazdığınız zaman Beier'in kendi sitesinden 5112'nin user manual'ine ulaşabilirsiniz. Ben indirmiştim. Bir de kendi oluşturduğum PDF var. İkisini ortak bir şekilde kullanarak ilerleteceğim. Şimdi 5112'nin user manual'ine bakalım. Biraz inceleyelim. Toplamda 10 pinli bir yapı görüyoruz. Ve dışarıdan baktığımız zaman ilk 4 pin için CH0, ikinci 4 pin için ise CH1 olarak ayrılmış. Yani iki kanaldan mevcut bir modül. Ve biz ilk kanalı kullandığımızı buradan anladık. Çünkü geri kanallar için boş kablolamamız bulunmuyor. Kanal 0 için 0. pin A artı, 1. pin A eksi, 2. pin B artı ve 3. pin B eksi olarak adlandırılmış. Ne anlama geldiğini birazdan konuşacağız. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Bu kısımda çıkış verildiği zaman sinyale göre LED'in değişmesi, yeşil olduğu söylenmiş. Aşağı tarafta ise genel bilgiler mevcut. İki kanallı olduğunu zaten söylemiştik. 5-24 volt beslemesi ve input frekansı gibi, işte counting mode gibi bilgiler mevcut. Ve şurada bize söylüyor ki bir kanal için 32 bit. Şimdi 32 bit olduğunu bir köşeye yazdık. Bu da ise inputları ile ilgili bilgiler verilmiş. Toplam 8 byte. Yani biz ilk 4 kanalı kullandığımız için, bu da ilk 4 pini kullandığımız için kanal 0'a denk geldiği için 4 byte, yani bir kanal için 32 bitlik veri. Ve output için burada bilgiler verilmiş. 2 byte olarak seçenek var ve 0 ve 1. byte'lar. Biz kanal 0 üzerinden işlem yaptığımız için 0. byte bizi ilgilendiriyor. Burada 0. Byte'ın ilk 4 biti hakkında count mode, yani enkoderimiz için modunu seçebildiğimiz bir alan bırakılmış. 0. Byte'ın 6. biti için stop, counter stop ve 7. biti için counter reset tanımlamaları gerçekleştirilmiş. Kodu ses üzerindeyken bunu daha net bir şekilde anlayacağız ve göstereceğim. Alt tarafta ise counter modları hakkında bilgiler var. Yani ne seçerseniz hangi tipte çalışma gerçekleşecek bunları bize söylemiş. Şimdi ben kendi PDF'ime geçmek istiyorum. İlk girişi enkoder modülleri, enkoderlerle ilgili tanımlamalar yaparak hangi çeşitlerde enkoderler var tarzında oluşturdum ve bu kısımları okumak isterseniz ben yine yorumlara yükleyeceğim PDF'i. Oradan değerlendirebilirsiniz. Bunu geçiyorum. Şimdi buradan başlayacak olursak. Incremental encoder çalışma prensibi. Bizim görüyorsunuz ki Beijer setimiz üzerinde bu enkoder mevcut. Dönen bir milin hareketini A ve B fazları sinyalleri olarak iletilir demişiz. Bu sinyaller modüle pulse olarak 1 veya 0 sinyalleri şeklinde girer. A ve B fazlarının birbirine 90 derece faz kaymalı olarak üretilmesi bahsedilmiş. Bu faz farkı sayesinde dönüş yönü belirlenir. Saat yönünde ise CV, A fazı B fazından 90 derece önde demek. Ters yönde ise counter CV şeklinde B fazı A fazından 90 derece önde olur demiş. Alt tarafta küçük bir görsel koydum ben. A fazının önde olduğu durum için ve B fazının önde olduğu durum için yön değişiminin aslında bu kısımda olduğunu görüyoruz. Ve bir de şurada user manual'de bahsedilmiş birkaç şey var. Şimdi 4x ve 2x, yani enkoder 4x seçili, 2x seçili gibi durumlar mevcut. Bunların ne olduğuna bakalım. En azından kavramları tanıyalım. Şimdi biz az önce söyledik ve kanal üzerinden de user manual'den de gördüğümüz gibi bir A artı, A eksi, B artı ve B eksi kavramları vardı. Bunların aslında bir pulse taşıdığını görmüş olduk. Şimdi bu fazlar birbirine 90 derece, onu da biliyoruz. Enkoderin belli bir konum değişmesine karşılık gelen her pulse sinyali mevcut. Şimdi 4x modu için ne demek istiyor? Fazların her iki kenarının yükselen ve düşen sayması demektir. A fazı yükselen kenar ise sayım 1 artar, düşense sayım 1 artar. B fazı için de aynısı geçerli. Yükselen kenarsa sayım 1 artar, düşen kenarsa 1 artar. Bu sayede çözünürlüğümüz 4 katına çıkar. Yani 100 pulse'sak 400 adımlık bir şeye karşılık gelir. 2x için konuşacak olursak ise yükselen ve düşen kenarları sadece A fazı için sayıyoruz. A fazı yükselen kenar 1, A fazı düşen kenar artı 1. B fazı ise bize burada yön belirlemek için kullanılır. Çözünürlük 2 kat artar çünkü 4x modumuzdayken B fazı içinde sayım yapıyorduk. Şimdi pulse'larda bir high-low mantığı mevcut. Bu kısımda yukarıda biraz bahsediyor ki mesela eğer gidip ilk 4 byte'ı kullanacak olursanız kanal 0 için 0. byte low low, 1. byte low high, 2. byte high low, 3. byte ise high high şeklinde verilmiş ve şurada incelemeye bakacak olursak enkoder dönerken A ve B faz sinyalleri üretir. Bu sinyaller kara dalga şeklinde olur demiş.
Bir açıklama yapmış. Sinyal 1 ve yüksek voltaj veriyorsa high, low için ise sinyal 0. Modül bu pulse'ları geçişlerini algılayarak çalışır. Yükselen kenara geçiyorsa low'dan high'a, düşen kenarda ise high'dan low'a şeklinde verilmiş. Şimdi neden bu mantık var? Şimdi bizim az önce user manual'de gördüğümüz üzere sayacımız 32 bitti. Aslında bir kanal için 32 bitti. Diğer kanal için de 32 bit. Bizim modülümüz üzerinde biz pinlerimizde A artı ve 0 şeklinde bir kullanım gerçekleştirdik. Buna da birazdan gireceğiz. PLC iletişim için 8 bit blokları gönderir demişiz. Bu yüzden 32 bit sayaç değeri low low, low high şeklinde, hepsini saymayacağım. Byte'lara ayrılır demişiz. Örneğin sayaca 100.000 pulse geldiğinde bu decimal ve hexadecimal olarak bunlara karşılık gelir diye bir örnek verdik. Aşağı doğru indiğimiz zaman bir açıklamamız mevcut. Biz neden 0 volt kullandık da A eksi ve B eksi kullanmadık? Single-ended ve diferansiyel sinyal yapıları mevcut arkadaşlar. Ne demekmiş? Biraz içine bakalım. Single-ended bağlantı sadece A artı ve B sinyallerinin kullanıldığı, A eksi ve B eksinin 0 volt referansa bağlandığı ya da boş bırakıldığı basit bir kablolama. Kısa mesafeler için yeterli olur ancak gürültüye karşı daha hassastır. Yani parazit yapılabilir, pulse'lar karışabilir. Yüksek frekanslı bir inverter yanında çalışan enkoderden diyelim ki bu mantıkla aldığınız ölçüm hatalı olabilir. Hatırlıyorsanız Modbus RTU üzerinde anlattığımız videoda da data eksi ve data artı olarak aldığımız için, yani gidiş dönüşler parazitlere karşı dayanıklıydı. Diferansiyel bağlantıda işte bu geçerli değil. Yani A artı ve A eksi, B artı ve B eksi aktif olarak kullanıldığı için bu sinyaller ters fazladır ve fark alınarak sayım yapılır. Bu yöntem uzun mesafede ve gürültü korumasına karşı sağlıklıdır. Şimdi Beijer'in resmi sitesinde siz herhangi bir tarayıcıya girip GT5112 modülün hakkında bilgi almanız için GT5112 yazdığınız zaman User Manual indirdiniz diyelim. Biraz daha aşağılara indiğinizde bir açıklama mevcut. Demişler ki diferansiyel sinyali olmayan kodlayıcıları desteklemek için, yani sadece A artı ve B artı kanalını A eksi ve B eksi kanalını kullanmadan kullanmak isterseniz A eksi ve B eksi kanalını 0 volta bağlayın. Bu aşağıdaki tüm diferansiyel yüksek hızlı modüller için geçerlidir demişler. Bizim modülümüz burada mevcut. Bu açıklama bizim kablolama şeklimize uygun arkadaşlar. Şimdi bunu da anlattıktan sonra 5112'nin pin yapısı ve sayaç mantığına geçelim. Şimdi bizim kullandığımız <clears throat> pardon, CH0 üzerinde 4 pin mevcut ve pin 0 bizim burada A pozitif, Pin 1'imiz 0, pin 2'miz P pozitif ve pin 3'ümüz de 0. Bunu tekrar etmiştik. Şimdi her pin bir bitlik pulse taşıyor. Modül bu sinyalleri zaman içerisinde sayarak 32 bitlik sayaç değeri oluşturuyor ve bunlar 4 byte ayrılıyor. Low low, high low, high low high, işte high low ve de high high şeklinde söylemiş ki bunlar 0 7, 8 15, 16 23 ve 24 31 aslında, yani 8 bitlik olarak ayrılıyorlar. Şimdi biz az önce bahsettik ve dedik ki biz A artı ve 0, B artı ve 0 kullanıyoruz. Yani bizim için bitler bir aşamada toplanmalı. Yani bunu yaparken de birazdan kodu ses üzerinde göstereceğim. Modül eklediğimizde görüyorsunuz. Mapping'de IV5 kanalımız bizim için toplam ilk 16 bitimizi, IV6 ise diğer 16 bitimizi okuyor. Ve CH0'da burada gördüğümüz üzere biz bitleri birleştirmeliyiz çünkü 32 bite çıkmamız gerekiyor. 16, 16, 32 yapmamız lazım. Bunun içinse bu kısımda the word of byte demişim. Ama biz şöyle diyelim, the word of word kullanacağız. Çünkü aslında bu da doğru ama bizim single çalışmada olduğumuz için, bu diferansiyel çalışma için biz single çalışmada olduğumuz için iki kanalı birleştireceğimiz için ve bu kanallarda word olduğu için the word of word bloğunu kullanarak bizim toplamda gelen o 16 16 ayrı 2 değerimizi birleştirip bir word, yani 32 bitlik sayıya çevirmemiz gerekiyor. Mapping kullanımı kısmında ise burada az önce user manual'de gösterdiğimiz şeyden bahsetmişiz. Sayım değeri ve bit yapısından da ben az önce bahsettim. <clears throat> Şimdi mapping uyum ve uygulama kısmında ben burada bizim şurada the word of byte için söylediğimizi anlatıyorum. Burada da the word of word için kullanacağız. Çünkü biz byte 0 ve byte 1'i topluyoruz. Byte 2 ve byte 3'ü ayrı olarak topluyoruz. 1 byte 8 bit olduğu için 2 byte'dan 16 bit, bu da word'e karşılık geliyor ve bunları birleştirmek için the word of çevirmek için aslında double word'e the word of word bloğunu kullanıyoruz. Bu kısımda açıklaması mevcut. <clears throat> Bir de count modlar olduğunu söylemiştik user manual'de. Ben bunları biraz daha anlaşılır olsun diye çevirdim. 4x modunda çalışıyorsak A girişi enkoderin A faz girişi olarak görev yapar. B için de B faz girişi gibi. Ben direkt uygulama üzerinde yaparken 4x'te çalışacağım ve 4x'i isterseniz hiçbir şey yazmayarak, isterseniz işte alt tarafta gösterilmiş 8, 10, yani aslında decimal olarak 10, hex olarak da burada 10 gösterilmiş. Kodlayarak yapabilirsiniz ki bunu nereden yapıyorduk diye hatırlamak istersek tekrar gidiyoruz bu tarafa ve biz de output byte'larımız için 0. byte'ımızın ilk 4 bitinin count mode olduğunu görmüştük. Hatta bunları da gördük. Şimdi geçelim Burada da küçük bir özet mevcut. CodeSage tarafına. Öncelikle ben size bu tarafta 5112'yi göstermek istiyorum. Siz diyelim ki geldiniz, modülünüzü buraya eklediniz arkadaşlar. Şöyle açalım şurayı. Önce ben <clears throat> modülden gelen okuduğum değer IV5'ti ve diğeri de A artı için IV5, B artı için IV6 idi. Bunlara bir word sayı tanımladım. Buraya yazdım. Bunları ben okuyacağım. Ve şu kısımda bizim hatırlıyorsunuz user manual üzerinde gösterilen A0'ımız count modumuzu ve resetimizi ya da stopumuzu seçtiğimiz kısımdı. Ben 4x modunda çalışmak istediğim için 0101 olarak ayarladım ve bunları da true olarak program içerisinden gönderiyorum. Yani her zaman 1. Bir de <clears throat> az önce söylediğimiz gibi sayıcımız, enkoderimizi stop etmek istiyorsak, durdurmak istiyorsak bit 6'yı 1 yapmamız, eğer reset etmek istiyorsak da bit 7'yi <clears throat> 1 yapmamız gerektiğini konuşmuştuk. Bunu tekrar user manual üzerinden görebiliriz. Bakın bit 7 eğer 1 ise reset, 6 1 ise 0 şeklinde. Şimdi tekrar programımıza dönelim. Bu programın içine ben bir gireyim. Şimdi dedim ki okuduğum IV5, okuduğum IV6 bir double word değeri birleştirilmesi için. Bu HMI tarafında kontrol için, birazdan onlara da gireceğim. Stop'um için, resetim için, bu deneme 1 ve 2 ise count modu seçmem için true atadığım değerlerim. Şimdi burada ne var? Double word değerimi ben word to word, yani word'den word'e ENC2 oku dedim önce. Yani şu kısımda ENC2 neydi? IV6. IV6'yı okudum. Dedim ki tamam, sen 16 bitsin. 16 bitsin değil aslında bu kısım. 16 bitlik değersin, seni 16 bit komutumla kaydırıyorum. Çünkü ikisini toplayacağım arkadaşlar. Buradaki OR zaten toplama anlamına geliyor. Benim birinci kanalıma, sıfırıncı kanalıma gelen değerim IV5. IV5'in üzerine bunu eklemem gerekiyor. Bunun için de ilk 16'nın yanına diğer 16'yı eklemem lazım ki toplam 32 bit bulunsun elimde. Yani double word olarak bir girişim olsun. Bunun için de biz ikinci IV6 değerimizi, yani 0,1 ikinci pinden aldığımız değerimizi 16 bit kaydırmamız gerekiyor birinci değerimizin yanına. Bunu gerçekleştirdiğimizde word sayılarını ikisini bir double word'e dönüştürmüş oluyoruz. If ENC HMI stop, yani HMI'dan kontrol yaptığım için stop butonu gelirse ENC stop değişkeni hatırlıyorsunuz. GTL 1.12'de tanımladığım stop, yani enkoderimi durdur. Aynı şekilde değilse durdurma. Reset için de tanımladığım gibi modül üzerinde eğer HMI'den reset butonu gelirse resetle, gelmezse resetleme ve deneme 1.2 ise söylediğim gibi count modumuzu ayarlamak için true değerlerini atadım. Bir de şu kısımda benim bir programım mevcut. Word to int. Şimdi hatırlıyorsanız biz önce word'leri double word yaptık. HMI tarafına ben bunu kullanıcının görebileceği rahat bir şekilde yansıtmak için bu double word'ü integer'e çeviriyorum ve integer değişkenimi de ekranımda gösteriyorum. Şimdi bu iki programı ne yaptım? Main task içine attım. Önce PO'yu, yani ST dilinde yazdığım programı çalıştır dedim. Ondan sonrasında da diğer programım olan ladder programını çalıştır dedim. Sizde bu blok, şu blok olmayabilir. Bunu nereden yüklüyorsunuz? Codice'in sitesine ya da Google arama çubuğuna OSCAD Basic kütüphanesi yazdığınız zaman arkadaşlar bunlar sizin kütüphanenize geliyor. Ben linke birazdan dedim ya sizlere PDF koyacağım. Oraya Basic kütüphanesini de koyacağım. İsterseniz oradan indirebilirsiniz. Ki bunun içerisinde aynı zamanda The Word of Word şey de mevcut, bloğu da mevcut. İsterseniz oradan kullanabilirsiniz. Bunu yazmak yerine isterseniz benim gibi yazabilirsiniz 16 biti kaydırarak yanına. Şimdi bundan biraz bahsettikten sonra başka neden bahsedebilirim diye düşüneyim. Başka videomu açalım. Videomu izleyelim. Ben buradan da anlatarak gideceğim. Sesi kısayım da kimseye rahatsız etmesin. Evet, şimdi programım bu kısımda mevcut. İkisini aynı ekrana sığdırmaya çalıştım. Şimdi önce 5112'de tanımlamalarımı gösteriyorum.
Sonrasında bir online. Ve şimdi şurada double word değerimiz gözüküyor. Bu kısımda ikinci 16 bitimiz için gelen değer, bu kısımda ise ilk 16 bitimiz için gelen değer gözüküyor. Şu an çok büyük değerlere sahibiz. Bunun nedeni ise ters yönde döndürmüş olmam en son. Şimdi ben bir hareket veriyorum enkodere. Hareketim algılandığında değerlerimin word cinsinden değiştiğini görüyorsunuz. 16 bitlik en fazla şu an ilk okuduğum değerler. Double word'e dönüşme süreci bu kısımda. Şimdi mesela bu kısımda double word to integer yaptığım için değerlerim integer'a ve double word'e göre de uygun. O yüzden aynı. Şimdi birazdan <clears throat> bir artım gerçekleşecek. Double word'den integer'a çevirdiğim zaman bu sefer eksi yönde artmalar gerçekleşecek. Çünkü aralık farklı. Bir de şu kısımda bir şey de göstermek istiyorum. Mesela 240 küsür mü yazıyor? 243 yazıyor. Mesela ilk 16 bitimizden okuduğumuz değer 243 arkadaşlar. Yani IV5'ten. Bizim ikinci 16 bite, yani high low, high high'a geçmemiz için gereken 2 üzeri 16'yı tamamlamak. Eğer burası 64.000 küsürdü sanırım. Yanıltmayayım. 2 üzeri 16 değerin hesap makinesi yanımdaymış. 65.536 değerini eğer pulse olarak geçersek bu sefer ikinci 16 bitimize başlıyoruz. Ve o kısım artık bu 65.536'yı geçtikten sonra 1 oluyor. Ben bunu yani ne kadar çevirsem de gösteremem sizlere. O yüzden ters çevirip en yüksek seviyesi olduğu zamandan sizlere gösterecek. Şurada bir eksi değer alıyoruz biz. Onu göstermek istiyorum aslında. Mesela burada bakın ters yönde bir hareket mevcut. O yüzden bu tarafta ise eksi değer alıyoruz. Ama buradaki double word karşılığının eksiye geldiğini görüyoruz. Pozitif yönde ise de artı ve aynı aralıkta integer içinde, double word içinde bitler uyuşuyorsa ikisi de aynı şeyi gösteriyor. Onun da farkındayız. Şimdi bunu kapatalım. Mantığı anlamış olduk. Bir de şu kısımda benim HMI görüntüm mevcut.
Ben sonradan çektim. Yani HMI'yi sonradan tasarladım, yükledim. Diğer arkadaşlarımın da çalışması gerektiği için sadece ekran görüntüsü almak için böyle bir şey koydum. O sırada benim programım içeride değildi. Bu yüzden tag hatası alıyoruz. Benim başka bir arkadaşımın programı PLC'de ama benim AX üzerindeki ekranda kendi programım mevcuttu. Bir hata mevcut. Burada tanımlamak için sadece bir gösteri yaptım. A değerimiz, B değerimiz ki az önce bahsettik 65.000 küsürü geçtikten sonra bu 1 olabiliyor diye. Çıkış değerimiz işte burada HMI integer değişkenimiz, double word değişkenimiz ve bir de stop resetimiz mevcut. Eğer ben stop'a bassaydım ve encoder'i çevirmeye devam etseydim bu kısımdaki çıkış ya da A, B, double word değerlerimiz değişmeyecekti arkadaşlar. Ne zaman elimi çektim gitti, değişmeye başlardı. Ve aynısı reset için geçerli. Reset'e bastığım anda bu değerlerin hepsi sıfırlanırdı. Hatta elimde başka bir fotoğraf var mı bilmiyorum. Bulursam onu da şey yüklerim. Videoyu, PDF'i ve Basic'i yükleyeceğim klasörün içerisine. Bu kısımda ise kontrol ve gösteri mevcut. Codysseus üzerinde anlatabileceğimiz başka bir şey var mı diye düşünecek olursak, hatta sizlere bir göstermek istiyorum blok nasıl eklenir diye. Şöyle bir CTRL yapıp network ekleyelim. Bu kısma bir box çekelim mesela. Şimdi ben ne kullanmak istediğimi <clears throat> söyledim sizlere. Double word alttan tire of word. Mesela görüyorsunuz ki direkt blok geldi. Siz bunu dediğim gibi Basic kütüphanesinden bulabilirsiniz. Ben de bu kütüphaneyi yükleyeceğim. Aynı şekilde bu da geçerli. Ben bunu kullanmadım. Kendim kaydırdım. Bu da aynı şekilde zaten bu işlemi yapıyor. Bit kaydırıyor. İsterseniz siz kullanabilirsiniz. Siliyorum. Encoder için anlatacaklarımız bu kadar. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.